Bunu böyle yapacağım.
Gözüküyor mu? Nasıl gözüküyor mu? Sonra yakından alırsın. Başlattın mı?
Olsun, sorun yok şu an. Evet arkadaşlar.
Aşkım öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ama ben burayı yemeden önce konuşmak istiyorum.
Dur öncelikle sen bir giriş videosu yap baba, giriş videosu yap.
Aşkım yeme tamam mı? Şu an bir şey konuşmak <laughs> istiyorum.
Tamam, yemeyeceğim. <laughs> Yani çay içebilirim değil mi ama?
Çay içebilirsin aşkım.
Ben bir selamıma şükür yaptım.
Bu kamerayı çok güzel ayarlamışsın aşkım.
Teşekkürler.
Aşkım gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok sevindim, çok beğendim.
Ne demek?
Gerçekten çok mutluyum.
Ön selamıma şef izler.
Gerçekten düşünülmek çok güzel bir şey arkadaşlar. <laughs> Gerçekten teşekkür ediyorum.
Dur baba, ben şu hareketi çok seviyorum aşkım. Çeker misin lütfen?
Tamam.
Arkadaşlar şu hareketi gerçekten çok seviyorum. Aç gözlülük gibi olmasın da. Oy, oy, oy. Nasıl?
Çok hoş.
Şelaleden kayıyor.
Şimdi gençler bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle şuna böyle bir çekeyim her şeyi. Bir kere sadece yani Türk kahvesi istedim ve şu gelen şu servise bakar mısınız ya? Bence muhteşem, muntazam ve parasını ne kadar parası olduğunu bilmiyorum.
Atsana hacı, foto at, foto. Stoyu atayım şimdi stoyu.
Atacağım aşkım. Hatta sen bozma aşkım, ben onu da atacağım.
<laughs> Tamam.
Yani ne kadar ücreti bilmem ama gerçekten hak ettiğini düşünüyorum.
Dur çayımdan içeyim ama.
Biz daha önce buraya kahvaltıya gelmiştik. Biraz pahalıydı ama yine de güzeldi. O yüzden aynen biraz da olumsuzdu.
Olumsuzdu biraz ama pasta, ama bura pasta bir yeriydi.
O sebeple hani bir daha gelmem diye düşünüyordum.
Pasta şimdi de çok sevdin ha.
Evet, geçen yıldan beri de pasta yemek için gelmek istiyorduk esasen. Bugün Sefacığım getirdi. Ve şu an çok mutluyum. Bir de o kadar inceler ki biz iki servis demeden ya hiç de öyle bir şey düşünmedik yani hani servis falan. Baksanıza yani iki çatal koymuşlar, iki kaşık koymuşlar. Sefacığım da daha yani elinde.
Teşekkürler.
Yani çok mutluyum şu an.
Evet.
Gerçekten teşekkürler. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı. <laughs> Onu da söyle aşkım, onu da söyle, onu da söyle aşkım.
Hem sevgilimin beni düşünmesi hem kafe tarafından düşünmek çok hoş.
Onu da söyle.
Kanalımıza abone olmayı. <laughs> Ya hayır, siz bilirsiniz.
Oğlum de 6 abonesi var arkadaşlar. O şimdi mutlu oluyor abone geldikçe.
Evet, insanların izlemesi beni mutlu ediyor tabii ki de yani.
Bunu da atacağız. De ki bunu da atacağız de.
Ya bunu atacağız tabii yani.
Tamam.
Eskiden Büşra de böyle giderdik, Tuğbiş'e de giderdik. Bir de şu ışıkları göstermek istiyorum.
Göster.
Cizre'nin ışıkları.
Hadi aşkım hadi, ben çok dayanamıyorum. Tamam.
Tamam aşkım. Görüşürüz. Şimdi ben bunu çekeyim bari ben.
Evet, son bir postayı gösterelim arkadaşlar. Biz yemeğe geçeceğiz de.
Aşkım bunun kalitesini nasıl ayarlıyorduk?
Kalite sen de.